Günaydın arkadaşlar. Evet, Antalya'ya geldim. Bir insan Antalya'ya gelince ne yapar? Sabahın altı buçuğunda havuza gelir tabii. <laughs> Yiğit sağ olsun aldı beni. <laughs> Ya abicim, deli miyiz biz, neyiz ya? Deli değiliz tabii, triatletiz.
Aynen öyle.
<laughs> Bak adam elinde takım elbisesiyle buradan girecek, havuza girecek, peşinden işe gidecek.
Anlayamazsınız.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Günaydın, kolay gelsin.
Evet, şimdi bu havuza daha önce gelmiştik zaten. Zülfü Hoca ile falan beraber. Şimdi yine aynı havuzda güzel cuma antrenmanımızı yapacağız. Benim biliyorsunuz cuma günleri off gün. Aha, açılmadı değil mi?
Abi burada kapımız manuel.
Ha. Oo. Ama off günü ben dün yaptım. Yolculuk molculuk falan filan. Onun için şimdi yarım maratona kadar, daha doğrusu işte Run Antalya'ya kadar böyle hafif antrenmanlar. Sonrasında güzel güzel bisikletlere falan bineceğiz burada inşallah.
Havuzu da biz açıyoruz, karanlık her yer.
Harbiden ha. Ha, burası havuz normalde değil mi? <laughs> Bayağı kimse yok ha. Bir ikimiz mi kaldık şu anda? Kimiz biz?
Gel gel. Soyunma odası oldu.
<laughs> Ama soyunma odasına geliyoruz şimdi.
Evet, baş başayız. Hoş geldin.
Evet, soyunma odasında da kimse yok. Evet, şimdi günaydın. Şimdi artık yüzmeye başlayalım. Üstümüzü değiştirelim. Evet arkadaşlar, işte mis gibi bize tahsis edilmiş bir havuz. Daha önce geldiğimizde biraz geçti. Bu Antalyalılar biraz geç geliyor galiba. <laughs> İzmirliler oğlum sabah beş buçuğunda havuza giriyor herkes ya. Sabah beş buçuğunda full havuz orada. Ama burası böyle daha güzel tabii şimdi.
Hafta içi sadece biz var.
<laughs> Süper valla. Şimdi güzel antrenmanımızı yapacağız. Antalya'nın ilk antrenmanı tabii ki yüzme olacak yani. Ama havuzda tabii. Şimdi antrenmanın en zor bölümü. Suya girmek. <laughs> Ne kadar...
En zoru.
Ben vallahi şuraya adım atmak var ya sabahın köründe. Ha, iyi gene suya.
Güzel. Antalyalılar için her zaman soğuk abi başlıyor.
Tabii doğru. <laughs> Bu arada işte Antalyaspor Triatlon takımının şu anda ben antrenman sahasındayım. <laughs> Tabii takım bu kadar değil. <laughs> Daha çok ama onlar yavaş yavaş geldi.
Yavaş yavaş. Taksit taksit geliyorlar.
Tembeller onlar. Biz erkenden geldik. Yüzeceğiz şimdi, başlayacağız. Evet, tabii bunu kaba koymadan atlarsam da çok <laughs> hoş olmaz.
Bitmedi mi babam?
Ha?
Bitmedi mi?
Bitti ya.
Bitti ya. <laughs> Sabah sabah.
Bitmeyecek gibi geldi yemin ediyorum.
Evet, Mert Şişman da geldi. Biraz geç geldi ama tembel.
Soner'i bekledim ya. Nerede tembel? Ben kalktım altıda.
Evet, Soner de geldi. Evet, bu adam arkadaşlar benim şampiyon olmamdaki en büyük etkenlerden biri. <laughs> Hani bu sen şampiyon oldun ya. Bu adam gelmedi diye oldu ben. <laughs> Ya suya falan girse böyle koşmaya falan başlasa bak.
Önemli olan yarışmak abi.
Ya biz daha bitirmeden, biz daha sudan çıkmadan yarışı bitiyor bunun çünkü.
Aynen öyle abi.
<laughs> Evet. Burada da Mert Şişman var biliyorsunuz. Bir videoda geçen sene olmadı değil mi lan, daha bir sene olmadı. Gloria'dan önce video çekmiştik.
Bir sene olmadı ya Gloria'dan önce tabii.
Adam dört kere kanseri yendi ya. <laughs> Ka- kaç? iki Ironman mi oldu?
Yok, üç Ironman mesafesi oldu.
Üç, üç tane de üç, üç tane Alpha Ironman yaptı yani.
Aynen öyle oldu. İşte bu sene beş altı kanser diye devam edeceğiz inşallah.
<laughs> Aman Allah korusun ama. <laughs> Iron Man'ler kanseri geçsin baba artık. <laughs> Öyle onlar alışkanlık olmasın ya. Evet, şimdi hep beraber toplanıp şeye gideceğiz arkadaşlar. Kahvaltı etmeye gidiyoruz. Çok güzel bir antrenmandı gerçekten. Yarış öncesi bir iki bin iki yüz metre kadar bir yüzdüm. Ve biliyorsunuz hastalıktan dolayı iki haftadır falan yüzemiyordum. Güzel iyi geldi. Şimdi gidelim şöyle bir toplanalım. Duşumuzu falan alalım, sonra kahvaltı. Biz girdiğimizde karanlıktı <laughs> biliyorsunuz. Bayağı güneş falan açmış. Gün olmuş. Şu anda saat dokuz olmuş. Biz işte yedide falan girdik. Bayağı iyi yüzdük. Şimdi de kahvaltıya gidiyoruz. Gidelim şöyle bir Starbucks'a gidecekmişiz. Orada bir kahvemizi falan içelim. Güne başlayalım artık. Bakın adam demin antrenmanını yaptı. Mayo ile geziyordu. Şimdi bak <laughs> kravat, kravatını takmamış tam böyle serseri gibi geziyor şu anda.
Giyindik. Aynen, daha takmadık.
<laughs> Ama giyindi. Şimdi kahvaltını etsin. Kahvaltısını edecek. İşine gidecek.
Bir saat sonra duruşmadayız.
Biz serseri gibi gezeceğiz burada. <laughs>
Kahvaltı zamanı, acıktım.
Burası Antalya'nın en ünlü Starbucks'ıymış.
Aynen.
<laughs> Ya da değilmiş, bilmiyorum ya.
Antalyaspor'un da fahri sponsoru.
<laughs> Starbucks'ın bokunu çıkarmak böyle bir şey.
Üç tane yumurta yiyeyim.
<laughs> Yulaf ezmesi falan getirmiş adam.
Ne olacak abi? Üç tane yumurta var, bir şey yok yani.
Bu Antalya bir harika dostum ya. Gerçekten. Evet, geldim arkadaşlar. Sabah yüzmemizi yaptık. Harikaydı. Gittik kahvaltımızı ettik falan filan. Sonra hafif bir dolaştım. Şimdi böyle sahilde bir Konyaaltı'na doğru yürüyeyim dedim. Harika bir hava var. Gerçekten pazar günü çok eğleneceğiz. E, pazar günü de hemen hemen böyle olacak hava. Derecesi de yirmi iki derece olacakmış. Bu arada dalga sizi rahatsız ediyor mu bilmiyorum. <laughs> Beni hiç etmiyor. Yani sesim inşallah geliyordur size. Burası arkadaşlar Konyaaltı plajı. Biz burada şu ileride iskelenin orada şey yapıyorduk. Triatlon burada oluyordu. Bakın şuradan izleyebilirsiniz. Olimpik triatlon ve bir de Power Star yaptık burada. İkisini de izleyebilirsiniz. Çok keyifli bir yer burası. Ama bu sene burada aquatlon var. Tam yerinde bilmiyorum. Burada mı olacak, Konyaaltı'nda mı olur, herhalde buralarda bir yerde olur. Oraya geleceğiz tabii aquatlona. Şimdi arkadaşlar bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ya bana çok soruluyor, sürekli soruluyor. Abi Antalya'dasın, kürsü var mı? İşte ya da şu yarışa katılıyorsun, kürsü var mı? Arkadaşlar şöyle bir durum var. Bizim hedef yarışlarımız var. Yani sen de eğer bu sporu yapmak istiyorsan triatlon, koşu veya herhangi bir şey, bir hedef yarışların olması lazım. Ve bunun dışında da diğer yarışlara katılman lazım. Ya bu yarışlara neden katılıyorsun? Tecrübe almak için, yarış tecrübesini geliştirmek için. Yani her yarışta sonuna kadar böyle deli gibi koşmana ya da bisiklete binmene gerek yok. Son enerjini harcamana gerek yok. Burada önemli olan yarış tecrübesi kazanmak. Bunun için de işte ben mesela yarış takvimimi çıkarıyorum. Oraya hedef yarışlarımı koyuyorum. Araya da önemli olan benim için gitmem gereken, yani keyif alabileceğim yarışları koyuyorum. Çünkü biz bu sporu sonuçta eğlenmek için yapıyoruz. Bir de şöyle bir durum var. Ben triatlon yapıyorum. Yani bir hafta içinde bisiklete de biniyorum, bisiklet antrenmanı yapıyorum, koşu antrenmanı yapıyorum ve yüzme antrenmanı yapıyorum. Yani şu demek oluyor bu.
Bir koşucu kadar ya da bir bisikletçi kadar hiçbir zaman antrenman yapmıyorum. Onlar mesela haftanın beş günü bisiklet antrenmanı yapıyor ya da koşu antrenmanı. Ben bunların hepsini bölüyorum. Bunun için de benim bir koşu yarışında kürsüye çıkmam demek ki zaten bu e, Runatolia'da falan kürsüye çıkmak çok o, o çok farklı bir şeyler onlar. Yani düşün sekiz bin kişi on bin kişi falan yarışacak. Hadi yarısı on K koşsun. Hadi bilmem ne üç bin kişi dört bin kişi de yarışacaksın. Orada öyle üst sıralarda olmak gerçekten belli bir antrenman geçmişi ister. Ve bu tabii ki bende yok. Yani bunu net olarak söyleyebilirim. Eğer triatlon yapmak istiyorsanız bunu bu şekilde düşünmenizde fayda var. Yani bir koşucunun kadar koşmayacaksın. Bir bisikletçi kadar binmeyeceksin. Bir yüzücü kadar yüzmeyeceksin. Tabii onları yapabiliyorsan çok ekstra özellikler zaten bunlar ve o zaman da zaten e, dereceleri alıyorsun demektir. Bu Runatolia olsun, ne bileyim Vodafone olsun. Böyle yarışlar arkadaşlar ben maksimum eğlence odaklı geliyorum. Biliyorsunuz her yarıştan önce söylüyorum eğlence de eğlence ama çok eğleniyoruz gerçekten. Çünkü gerçekten baksanıza ben yarış için gelmişim. Böyle bir ortam var. İşte sabah zaten Antalyaspor Kulübü triatloncularıyla beraber süper antrenman yaptık. Yarın bisiklete bineceğiz. Sonrasında makarna partisi. Orada mükemmel bir eğlence gene. Peşinden işte yarış günü, start anı, startımızı alacağız. Oh mis gibi yarış sonrası eğlence. İşte bu zaten yani bizim koşulardan, bu tür yarışlardan aldığımız heyecan bu, keyif bu. Onun için diyorum işte kürsü odaklı değil, bu tür eğlence odaklı olması lazım bu tür işlerin arkadaşlar. Ve emin olun hepsinde çok eğleniyorsunuz. Bir sürü arkadaşlıklar ediniyorsunuz. İşte onlarla işte gidiyorsunuz, başka yarışlara katılmaya başlıyorsunuz. Böyle keyifli zamanlar geçiriyorsunuz. Şimdi bu keyfi kaçırmamak için çok da hırs yapmamak lazım. Öyle sonuna kadar eğlenmek lazım. Mesela Aydos'ta gittim, ben M T B kullandım. Ne bileyim ondan sonra da koştum. Hayatımda ilk defa M T B kullandım orada. Bir kere Maltepe'ye gidip orada velodromda bir sürmüştüm. Ondan sonra da bakkala falan gidiyordum yani. Ve gittim, yarış koştum. Güzel bir, benim için çok keyifli bir andı. İşte bu anları güzel değerlendirin arkadaşlar. İlla e, kürsü kaygınız olmasın. Çünkü gerçekten bu spor zamanını harcadığın, hobi için yaptığın ve e, bundan keyif aldığın bir şeyse bunu böyle devam ettir. Sonuna kadar keyif al. Kendi dereceni geliştirmeyi hedefle. Yani kürsü için değil, kendi derecen için hedefle ve bir zaman sonra belki de kürsü görürsün. Oluyor. Olmuyor değil. İşte ben oldu. Ee, hiçbir zaman geçen sene yarışlara girerken benim hiçbirinde kürsü hedefim yoktu. Ama oldu. Yani çünkü düzgün antrenman yaptım. Onun için düzenli çalıştım ve karşılığını aldım. Evet arkadaşlar. Bu arada ne güzel değil mi hava ya? Vallahi burada koşmak harika. Keşke triatlon da yapabilsek ama Aquat'tan yapacağız. Gene oraya geldim. Çünkü canım biraz sıkkın o konuda. Yapacak bir şey yok. Bu sene böyle. Seneye belki burada tekrar triatlon yaparız.
Evet, şimdi ben yavaş yavaş toparlanayım. Gideyim. Saat üç olmuş. Yarın güzel bir bisiklet sürüşü yapacağız inşallah. Gene o da easy ama hafif tempoda. Şöyle bir ter atmak için. Ve ondan sonraki günde zaten yarış var. Yarış çok keyifli olacak. Acayip eğleneceğiz ya. Çok güzel olacak. Hadi. O zaman yarın görüşürüz.